Aslında bu bir Ukrayna meselesi değil. Bu bir Rusya-NATO meselesi. Peki faturayı ödeyecek olan Ukrayna mı peki? Rusya'nın NATO'ya söz geçirebilmek ve imajını korumak için yapmayacağı şey yok. Her türlü senaryoya hazır olduklarını her fırsatta dile getiriyorlar. Aynı durum NATO için de geçerli. Bu NATO için bir varoluş savaşı. Tamam mı, devam mı savaşı. NATO da geri adım atmayacak. Sonuç olarak faturayı bütün dünya ödeyecek. Nasıl mı? 100 binden fazla Rus askeri, savaş tehdidini etkisiz hale getirmek için yürütülen yoğun diplomatik çabalarına rağmen Ukrayna sınırındaki bekleyişlerini sürdürüyor. Uzmanlara göre Rusya ve Ukrayna arasında gerilim düşürülüp barış sağlanamazsa en büyük bedeli Ukraynalılar ödeyecek gibi görünüyor. Ancak en kötü senaryoda dünyanın en büyük tahıl ihracatçılarından biri olan Ukrayna'ya yönelik büyük bir Rus işgalinin maliyeti tüm dünyaya yansıyabilir. Zaten artan gıda fiyatlarını yükseltebilir ve Doğu Avrupa'nın çok ötesinde kargaşa riskini artırabilir. Gerilimler arttıkça özellikle Batı Avrupa ve Çin'e önemli bir tarımsal mal, metal ve yakıt ihracatçısı olan Rusya'ya yönelik katı batı yaptırımlarının küresel etkisinin ne olacağı merak konusu olmaya devam ediyor. Kriz, ek yaptırımları tetikleyecek kadar kötüleşirse doğal gaz gibi ürünlerle nikel, bakır, platin gibi arabalardan uzay araçlarına kadar her şeyin üretiminde kullanılan metaller için piyasaları daraltarak fiyatların artmasına ve küresel tedarik zinciri sorunlarının kötüleşmesine neden olabilir. Ancak büyük bir Rus saldırısı, dünyanın dördüncü ve en büyük buğday ve mısır tedarikçisi olan Ukrayna'dan mal akışını da engelleyecek. Ukrayna ihracatında önemli bir aksama, özellikle Rusya'nın tahıl ihracatındaki daha büyük aksamayla birleştiğinde, birçok ülkede on yıllardır kritik durumda olan küresel bir enflasyon döngüsüne katkıda bulunabilir. Bu konudaki endişelerse özellikle yakıt ve gıdaya odaklanmış durumda. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre küresel gıda fiyatları geçen yıl %28,1 artarak 10 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Savaşla ilgili endişeler, mısır vadeli işlemlerini Haziran ayından bu yana en yüksek seviyelerine ve buğday vadeli işlemlerini yakın zamanda yaşanan geri çekilmeden dolayı son 2 ayın en yüksek seviyelerine çıkardı.
Son 20 yılda bereketli Ukrayna hasadı ülkenin küresel bir tahıl ambarı olarak statüsünü arttırmıştı. En önemli müşterilerden bazıları ekonomik olarak hırpalanmış, savaştan zarar görmüş veya Orta Doğu ve Afrika'daki tahıl kıtlığının veya fiyat artışlarının yalnızca sefaleti daha da kötüleştirmekle kalmayıp, aynı zamanda öngörülemeyen sosyal sorunlara da yol açabileceği Yemen, Lübnan ve Libya gibi diğer kırılgan ülkelerdi. Rusya merkezli danışmanlık şirketi Sovico'nun başkanı Andrei Sizov, Rus işgali riskinin düşük olduğunu belirtti. Ancak bu gerçekleşirse ve ihracat ciddi şekilde kesintiye uğrarsa, bu durumun özellikle Kuzey Afrika, İran, Sudan, Afganistan ve Mısır'daki tüm büyük gıda ithalatçıları için büyük sorunlara neden olacağını ve bu senaryoya göre tüm bu ülkelerde sosyal çalkantı riskinin artacağını ifade etti. Breakthrough Enstitüsü'nde gıda ve tarım analisti olan Alex Smith'e göre, Ukrayna'nın buğday ihtiyacına yönelik tehditler küresel gıda güvenliği için en büyük riski oluşturuyor. Smith, Ukrayna'nın müşterileri arasında Çin ve Avrupa Birliği yer alıyor. Lakin Ukrayna, buğdayının gelişmekte olan dünyada önemli bir ithalat haline geldiğini söylüyor. Smith, temel gıda olarak ekmeğe ciddi şekilde bağımlı olan ve sarsıcı bir ekonomik krizle harap olan Lübnan'da tüketilen tüm buğdayın yarısının 2020'de Ukrayna'dan geldiğini kaydetti. Yemen ve Libya toplam buğday tüketiminin sırasıyla %22'sini ve %43'ünü Ukrayna'dan ithal ediyor. 2020'de Ukrayna ayrıca Malezya, Endonezya ve Bangladeş'te tüketilen buğdayın %20'sinden fazlasını tedarik etti. Smith, buğday tüketiminin %10'undan fazlası için Ukrayna ithalatına bel bağlayan 14 ülkenin önemli bir kısmı, devam eden siyasi istikrarsızlık veya doğrudan şiddet nedeniyle hali hazırda gıda kıtlığıyla karşı karşıya diye yazdı. Rusya'nın yaklaşık 10 yıl önce Ukrayna'ya karşı yürüttüğü ve Kırım'ın ilhakıyla ve dahi Doğu Donbas bölgesinin Rusya destekli ayrılıkçılar tarafından işgaliyle sonuçlanan gizli ve daha sonra aleni savaş sırasında da benzer aksamalara ilişkin korkular güçlüydü. Sizov'a göre o dönem korkular abartılmıştı ve piyasalar hızla toparlandı. Bunun nedeni büyük ölçüde Rus saldırısının sınırlı kapsamıydı. Öte yandan tam teşekküllü bir işgal, Ukrayna'nın tarımsal üretim coğrafyasının bozulma riskini çok yüksek tutmasıyla farklı olabilir. Smith'e göre Ukrayna'nın buğdayının büyük bir kısmı Doğu Ukrayna'nın hali hazırda büyük ölçüde Rus destekli ayrılıkçıların kontrolü altında olan bölgelerinin hemen ötesinde bulunan Kharkiv, Dnipropetrovsk, Zaporizhia ve Kherson oblastlarında veya bölgelerinde yetiştiriliyor. Bu onları batıya doğru bir Rus yürüyüşünün erken safhalarında büyük sıkıntıya sokabilir.
Ukrayna'ya yönelik bir saldırının Rus toprak gaspına dönüşmesi durumunda çiftçilerin ayrılması ve altyapının yok edilmesiyle buğday üretimi düşebilir. Smith, bölgeyi kim kontrol ederse eninde sonunda zenginliklerini alacak. Ancak Rusya'nın kontrolündeki Doğu Ukrayna'daki koşullar yüzünden yaşanacak istikrarsızlık bölgeyi ele geçirebilir ve üretime ilk işgalden daha zarar verebilir, diyor. Üstelik Rumlar herhangi bir olası savaş sırasında gıda güvenliğini korumak için yüksek ihracat vergileri de dahil olmak üzere kendi buğday üretimini kontrol etmeye çalışırsa bunun küresel tüketiciler üstündeki etkisi çok daha kötü olabilir. Rusya-Ukrayna krizi Washington'da gündemin en sıcak konusu haline gelmiş durumda. Amerikan yönetiminin krizin diplomasiyle çözülmesi gerektiğine yaptığı vurgu kadar Rusya'nın muhtemel bir askeri harekatının boyut ve şekli de başkent Washington'da çok konuşulan konular arasında. Amerikan istihbaratı Rusya'nın yanıltma operasyonları düzenlemek üzere Doğu Ukrayna'ya özel bir paramiliter birlik konuşlandırdığını tespit ettiklerini iddia ediyor. Bu iddiaya göre o birlik Rus ordusuna veya Rusya destekli güçlere saldırı düzenleyecek ve Moskova bunu işgal için gerekçe gösterecek. Diğer taraftan İngilizlerse Rusya'nın Ukrayna'da mevcut yönetimi devirerek Kremlin'e yakın bir ismi ülkenin başına getirmek için planlar yaptığını ileri sürüyor. İngiltere Dışişleri Bakanlığı'nca yapılan yazılı açıklamada, elimizde Rus hükümetinin Kiev'de Rus yanlısı bir lideri göreve getirmek istediğini gösteren bilgi var. Eski Ukrayna milletvekili Yevhen Murayev potansiyel bir aday olarak görülüyor ifadesine yer verilmişti. Bunların ötesinde Rusya'nın olası bir askeri harekatının nasıl olacağı hem medyada hem de düşünce kuruluşlarında tartışma konusu. Washington merkezli Uluslararası Stratejik Araştırma Merkezi, Rusya'nın siyasi hedefleriyle eşgüdümlü üç farklı şekilde işgale girişebileceği kaydediliyor. Raporda Rus ordusunun Ukrayna'nın kuzeyinden girerek Ukrayna ordusunun Kiev çevresindeki savunma hattını işlevsiz hale getirebileceği, doğudan girerek ülkenin batısına doğru ilerleyebileceği veya güneyden ilerleyip Kırım'ın batısında kalan kıyı bölgelerini alabileceğini ifade ediyor. Ayrıca Rusya'nın muhtemel hedeflerine ilişkin Moskova'nın harekat icra etmeden bölgeye konuşlandırdığı gücü pazarlık konusu yapabileceği tartışılırken, Ukrayna'yı tamamen işgal edip Belarus'la Üçlü Slav Birliği kurmaya varacak bir hedefinin de olabileceği belirtiliyor. Rand Corporation'dan Dara Massicot kaleme aldığı analizde, herkesin Rusya'nın Sovyetler döneminde Afganistan'da veya Osetya Savaşı'nda ya da Kırım'ın ilhakında kısmen yaptığı gibi büyük bir işgal gücüyle Ukrayna'ya girebileceğini düşündüğünü, ancak Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in bu sefer asimetrik güç kullanabileceğini ortaya koyuyor.
Rus ordusunun bu sefer Ukrayna hava gücünü ve savunma sistemlerini devre dışı bırakacak gelişmiş hava unsurlarını kullanabileceğini iddia eden Massicotte, Rusya'nın menzili 25 ila 300 kilometre olan SS-26, menzili 500 kilometre olan SSC-7, menzili 1500 kilometrenin üzerine çıkan SSN-30A seyir füzelerini kullanabileceğini ortaya atıyor. CSIS'in raporunda bahsi geçen senaryo gerçekleştiği takdirde Amerika ve batılı güçlerin sağladığı silahların büyük ölçüde stratejik bir kazanım sağlayabileceği ifade ediliyor. Ancak Rusya'nın Batı ülkelerinin savunma amaçlı askeri yardımlarını boşa düşürmek için geleneksel zırhlı birlikler ve kara gücüyle saldırmak yerine Massicotte'ın iddia ettiği gibi uzun menzilli silahlar kullanması durumunda Amerika ve batılı güçlerin sağladığı savunma amaçlı silahlara asimetrik bir üstünlük sağlamış olacağı belirtiliyor. Amerika, Kanada, İngiltere ve diğer bazı Avrupa ülkeleri Ukrayna'ya tank ve zırhlı araçlarla uçak, helikopter, İHA gibi hava araçlarına karşı koyabilecek Javelin ve Stinger füzeleri veriyor. Putin'in ikinci senaryoyu tercih etmesi durumunda Javelin ve Stinger'lar savaşın çok ileri safhalarına kadar devre dışı bırakılmış olacak. Ayrıca savaş daha ilerlemeden Ukrayna ordusunun taktiksel gücü önemli ölçüde kırılmış olacak. Ukrayna ordusunun Rusya'ya taarruz edebilecek imkan ve kabiliyeti yok ve Ukrayna'nın elinde uzun menzilli kabiliyetlere karşı koyabilecek gelişmiş hava savunma sistemleri de bulunmuyor. Bu senaryo gerçekleşirse Rusya ilk kez gelişmiş ofansif kabiliyetlerini Avrupa'da sahaya sürmüş olacak. Bunun özellikle de Doğu Avrupa'daki Rus tehdidini derinleştireceği ve dolaylı olarak Avrupa güvenlik mimarisini derinden sarsacağı konuşuluyor. Bunu engellemek için Amerika'nın elinde belirli seçenekler bulunuyor ama Biden yönetiminin bunları kullanıp kullanmayacağı merak konusu. Ortaya atılan önerilerden biri, Amerika, Ukrayna topraklarına ayak basmadan Karadeniz ve bölge ülkelerine çeşitli caydırıcılık kabiliyetlerini konuşlandırarak Rusya'nın uzun menzilli silahlar kullanmasının önünü kesebileceği, böylece Moskova'yı geleneksel yollarla müdahaleye zorlayabileceği yönünde. Bu durumda hem Ukrayna savunma mimarisinin büyük ölçüde ayakta kalması sağlanacak hem de Rus ordusu büyük bir yıpratmaya maruz kalmış olacak.